Merhaba. Şimdi size bir gün bulgur tarifi vereceğim.
Pilavı.
Yani pilavı.
Hı.
Şimdi önce yağı koyuyorsunuz. Pirinçleri koyuyorsunuz. Sonra da soğanları dolduruyorsunuz. Küçük küçük. Sonra açıyorsunuz. Ardından tereyağı koyuyorsunuz. Karıştırıyorsunuz.
Tereyağı.
Sonra da kapağı kapatıyorsunuz. Sonra da oluyor.
Su dökmeyi unuttun ama.
Afiyetle yiyorsun.
Evet, bir de su döküyoruz.
Afiyetle yiyoruz.
Sonra ağzı yiyoruz.
Afiyetle.
Afiyetle yiyoruz. Hoşça kalın. Ve bu yemek tarifini de unutmayın. Bulgur pilavı yapmak istiyorsanız benim tarifimi uygulayın.